Hadi iyi akşamlar, iyi nöbetler beyler.
Biz de hazırlanıp geçiyoruz şimdi.
Horus, duyuyor musun? Duyuyorum. Hazırlan, çıkıyoruz birazdan. Acele et. Beni de çıkar. Çabuk. Bekle, bekle. Hadi hadi çabuk, çabuk. Hadi hadi acele et. Bekle, bekle, bekle. Çabuk. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Gidelim hadi. Dur, ne yapıyorsun? Herkesi başımıza topladı, yürü. Bırak, sıkacağım kafamı.
Ne oluyor? Durun, kaçmayın.
Atla, atla, atla.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Sağ olun efendim.
Elinize sağlık.
Sağ olun efendim.
Planı iyice anladın değil mi aslanım?
Anladım abi. Kuşu kafesten çıkaracağım. O da bizi İHA'lara götürecek.
Aynen. Nöbetteki arkadaşlar da haberli olacaklar.
Sakın geri basma ha. Sana güvenecek ki yemi yutsun.
Vericiyi üzerine yerleştirdikten sonra hemen ayrıl oradan. Dikkatli ol.
Merak etme abi.
Bana bak. Sakın öyle delice bir şey yapmaya da kalkma.
Abi bak, sen beni ateşlerden aldın. O dağlarda ölüp gidecektim yoksa. Benim sana can borcum var. Sen ne diyorsan o.
Gözünüz üzerinde olsun. Her yerde bu adamı arıyorlar.
Hiç merak etmeyin efendim. Gözümüzü bir an bile ayırmıyoruz.
Zoka'yı yuttu mu dersin?
Köşeye sıkışınca geri duracak biri değil. Hamle yapmak isteyecek.
Hamlesi de ona hata yaptıracak.
Cihangir'den haber var mı?
Az önce mesaj attı. Halletmişler.
Eyvallah.
Görevine.
Ölmen gerekiyor.
Senin bildiğin iyi kuru fasulye yapan bir yer varmış. Oraya gideceğiz.
Görev ne?
Ölmen gerek. Kardeşler, bu görev hata kaldırmaz. Eğer herifler sizin ölü olmadığınızı anlarlarsa operasyon patlar.
O iş bizde.
Aha şenlik başlamış.
Şerefsize bak. Yetişmeseniz kafamıza sıkacaktı.
Yapar o lavuk. Her şey beklenir ondan.
Lan nasıl bir kindir bu arkadaş?
Devletin her unsurunu yok etmeye yemin etmiş herif.
Biz de onların kökünü kurutmaya yemin ettik. Korkut hadi biz çıkalım. Pehlivan Gizem, siz arkadaşların transferini ayarlayın sonra da bizim peşimizden gel. Bakalım nereye gitmiş bu Horus. Operatör, fare kafesten kaçtı. Takipte miyiz?
Sinyal temiz. An be an takipteyiz.
Durum bildir Cihangir.
Göz mesafesi takipteyim.
Adamımız ayrıldı mı?
Olumsuz.
Niye hala ayrılmadı?
Henüz vericiyi yerleştiremedi demek ki.